Türkiye Futbol Federasyonu Riva tesislerindeyiz. Ee, Türk futbol kamuoyunun en çok konuştuğu var eee protokol ile ilgili burada oluşturulan bir oda var. Var inceleme merkezi basın mensupları davet edildi Türkiye Futbol Federasyonu tarafından ve biz de geldik incelemelerde bulunduk. Burada e, var hakemi Alper Ulusoy var bize yardımcı olacak. Hocam burada <laughs> bayağı bir oda var. Kaç tane odanız var? Burada 9 e, tane oda var. 9 tane maç aynı anda. E, devrede oynanabilir e, şekilde dizayn edilmiş Avrupa'nın en üst düzey merkezlerinden bir tanesi. bize kırmızı buton hakemle iletişime geçtiğimiz buton buna bastığımız zaman hakemle iletişim açık hale geliyor e, ve e, konuşabiliyoruz. Bunu basmadığımız zaman hakem bizi burada konuştuklarımızı duymuyor. Yeşil buton ise, ise e, işaretleme yaptığımız buton. Bu nasıl oluyor? E, maç devam ederken potansiyel offside, potansiyel foul, potansiyel top içeride dışarıda gibi e, konularda burada video üzerinde işaretleme yapıyoruz ve operatörümüze e, bir bilgi gidiyor. E, maç içinde yüzlerce kez bu butonu kullanıyoruz ve e, operatörümüzden bu konuda destek alıyoruz. Hakemlik yaptık, e, yardımcı hakemlik yaptık, hakemlik yaptık, üst düzey hakemlik yaptık ve e, bundan sonra gelip burada. E, görev yapıyoruz. E, o yüzden e, maçtaki baskı, stres nasıl kaldırabiliyorsak burada geldiğimiz zaman da bunu kaldırabilecek düzeyde olmamız lazım. Temas ettiğini, hangi oyuncunun hangi uzvundan e, çizgi alınması gerektiğini operatör arkadaşımıza iletiyoruz ve operatörde de e, yazılımla birlikte bunu e, ekranlara getiriyor. Potansiyel offset potansiyel penaltı. Hakem penaltıyı çaldı. Operatör arkadaşımızdan sağ altta göreceğiniz gibi hı hı. ayaktan çıkış. Topun ayakla ilk temas an hangisini istersiniz diye bize soruyor. Ve biz de şimdi kol var hocam, ee, ayak var, değil mi? Evet. Omuz ve ayak üzeri. Mavi defansın defans Bence ayak... şu dikmeyi siz elle yapabiliyoruz. Bir dikmeyi omuz başına doğru çıkardık. Ve bu anda operatör bize soruyor tekrar. Onaylıyor musunuz? Bu görüntüyü onaylıyor musunuz? Kontrol ettik. Topun ayakla temas var. Defans oyuncusunun kaleye yakın. Alan çıksın, alan çıksın. Allah çıksın, alan çıksın. bu tarafa doğru döner misiniz başkanım? Pozisyonu <laughs> nasıl inceleyeceğiz Başkanım Bu tarafa doğru döner misiniz başkanım? <laughs> Arkadaşlar açıdanım, güzel gelsin. De... Zaman temelde dünya standartı 3 saniye gecikmeli olarak da aşağıda 4 ekranda izliyoruz mesela. Maçı buradan izlerken sizin için hata olabileceğine inandığınız bir pozisyon olduğu zaman aşağı ineceksiniz. Dörtte hala bir şüpheniz devam ediyorsa bu sefer operatör yardımıyla Seçtiğiniz görüntünün ağır çekimlerini izlemeye başlayacaksınız. 3 dakika sonra doğal olarak 3 saniye sonra geldiği için görüntüler içerisinde bir kere daha izleme şansı oluyor. Izleme oluyor. Evet. Bunu seçtiğiniz zaman da operatör marifetiyle ileri geri alarak ağır çekimde pozisyon farklı açılarından bir kere daha izleme şansı. oluyor. bu oran. Burada siz operatörü yönlendireceksiniz. Operatör evet. kare kare size 3-4 ayrı frame verecek. İlk değdiği an temas ettiği ana alalım. Aynen bu. doğru. karar. Geçelim. Birincisi en sarı takımdaki oyuncuya 9 numara alalım. O da omzunun elle oynanacağı için biraz daha gol yapan oyuncu 6 numaraydı. Doğru. Doğru. İsterseniz kontrol edelim. Evet kontrol edelim. Yanlışlıkla olmasın. Evet, altın numara. Tekrar geri gelecek. Tamam. Altın numaranın... Bu pozisyonun içinde topun ele çarpıp çarpmaması ile ilgili bir şüphem var. Ben bir Süpey daha incelemeye buradan Şu, başlayacağım. Yani haberin olsun şey e, bilgisi bu yeşil butonla gidiyor. O bookmark onun önünde yazdığı ayrıca yazılım gereği düğmelerle o bookmarklar arasında da zıplayabiliyor. Böylece zaman kaybı. Burada e, temel yok. Yok uyaracak mı bizi yani? Hakem karar verdiği için zaten siz otomatikman kontrol etmeye başlayacaksınız. Al. Şu düğmelerden birine elini koş. Sen İsmail abi elini. Canım konuşuyorsun. Ha, hepsine bakıyorum ben. Biz o, o pozisyonu mu bekleyeceğiz? Maç canlı, canlı değil zaten. Maç canlı değil zaten. Biliyorum abi canlı değil herhalde. Şey yani. Sen çizgisi çekebiliriz. Tamam. Tam, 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 Klibini nasıl kıyıp açarsan daha bak.